Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün başlıkta ve kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi Microtech Halo altı e, modelinin incelemesini yapacağım. Gerçekten çok güzel bir ürün, ee, çok mükemmel bir ürün. Siyah rengi, zaten başlıkta da görüyorsunuz. Şimdi çok güzel bir şekilde, yani yaklaşık bir yedi sekiz dakikalık bir video bekliyorum. yedi sekiz dakikalık bir video çıkmasını bekliyorum. Ee, dilerseniz videoya geçelim ama yaklaşık bir, bir buçuk dakika boyunca konuşmak istiyorum. Eğer ki benim, e, kanalımın abonesi değilseniz, sıkı bir takipçisi değilseniz buraya geçebilirsiniz. Ama ben sizden bir şey isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere, e, bir önceki videomda gördüğünüz ilk kelebek videomda artık kamerayı değiştirdim. Yani görüyorsunuz kamera mükemmel bir şekilde çekiyor. Yani kötü çekmiyor, gerçekten kötü değil. E, bir önceki telefonla, yani benim kendi telefonum vardı Samsung, hala var, hala onu kullanıyorum ama şu an iPhone'a geçtim. Ee, siz bu durumdan memnun değilsiniz diyeceğim. Yani aslında memnundunuz, yani fazla bir şey yapmıyordunuz. Ama bazı kendini bilmeyen arkadaşlar, bazı gerizekalılar diyeyim. Yok işte, e, te, ne diyorlardı? Ha, tost makinesiyle mi çekiyorsun? Yok işte şununla mı çekiyorsun? Hesap makinesiyle mi çekiyorsun falan filan. Salak saçma konuşan çok insan vardı. Yani hiçbirini aldırmadım ama gerçekten aranızda bazıları var ki abi işte hani güzelce söyleyenler var. Abi hani, e, kameranı değiştir, şöyle yap, böyle yap gibi öneriler verenler çok fazla vardı. Onlara çok teşekkür ediyorum. E, şimdi hem ben de çok rahatsızdım bu durumdan. Şimdi yeni bir, e, telefona geçtim. Artık bu videoları bu telefonla çekeceğim. iPhone'la çekeceğim. Kamerası gerçekten mükemmel. Ee, önce bir kutuyu tanıtayım istiyorum arkadaşlar. Sonrasında içeriye doğru bir geçeriz. Ee, bu arada bilmeyenler var. Benim GittiGidiyor'da da mağazam var. Sadece Instagram'da satış yapmaya başlamadım. Şu şekilde, e, GittiGidiyor'u baktığım zaman şurada mağazam mevcut arkadaşlar. Eğitim kelebeği yazarsanız sadece benim kelebeğim çıkıyor zaten. Sadece benim ilanlarım çıkıyor. Eğitim kelebekleri de satıyorum. Ee, GittiGidiyor'da. Mağazama da bakabilirsiniz. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ürünün kutusu şimdi bu şekilde. Ee, Amerika bayrağı mevcut. Şurada gördüğünüz gibi Made in U S A yazıyor. Ee, burada microtech knives nokta com gördüğünüz gibi. Burada da yazılar mevcut. Yani İngilizcemle maalesef ki çeviremiyorum. Zaten umurunuzda olmaz böyle bir şey. <laughs> Yani neden okuyorsunuz buraları? Direkt biz en iyisi bıçağa geçelim. Ee, kutuyu açtığımız zaman şu şekilde bizi, e, bir görüntü karşılıyor. Şurada kabı mevcut. Gördüğünüz gibi ürünün, e, Halo altı burada.
Vidalar ve kullanma kılavuzu var. Şimdi önce kutuyu bir kenara atalım. Sen de şurada bir çaprazlama bir şekilde dur. Ee, ürünü de şuraya bir koyalım. Çok fazla koleksiyoncunun e, sahip olduğu, sahip olmak istediği daha doğrusu bir üründür arkadaşlar. Çok e, fiyatı yüksektir. Bilginiz olsun. Şöyle Since yani bin dokuz yüz doksan dörtten beri bir şeyler diyor yani ama hep full İngilizce yazıyor zaten. Bildiğiniz gibi Amerikan malıdır Microtech. Ee, ürün hakkında birkaç bilgi veriyor. Buraları geçelim zaten biz Türk milleti olarak kullanma kılavuzu umurumuzda olmadığı için hiç değinmeye bile gerek yok. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi bir kabı mevcut. Ürünü buraya takabiliyorsunuz. Şuradan şurayı açtığınız zaman, şuradan da bir sıktığınız zaman bu şekilde ürün, ee, kemere takma klipsi mevcut yani. Ürünü de buraya koyduğunuz zaman kemere takabiliyorsunuz. Ee, şuradaki vidalardan da birazdan bahsederim. Şunu şöyle koymak istiyorum. Evet. Üründe geçelim arkadaşlar. Ee, şu şekilde açtığımız zaman, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vidadan oluştuğunu görüyoruz. Ve bunlar adlarını tam olarak bilmiyorum. Ama custom dedikleri vidalar var. Yani çünkü ben bunların İngilizce videolarına baktığım zaman, İngilizlerin videolarına baktığım zaman, yurt dışındakilerin, e, custom gibi kelimeler kullanıyorlar buralardan bahsederken. Büyük ihtimalle onunla alakalı bir durum. Alüminyum, e, kabze var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel. Yani ben en başta bunu alacağım zaman kir tutar zannediyordum. Aslında kir tutmuyormuş hiçbir şekilde. Ee, yani elinizin dokunduğunu bile fark ettirmiyor size. Yani dokunuyorsunuz ama herhangi bir leke yok. Ee, ürünün şurada bir adet kilidi mevcut. Şöyle aşağı çekerek bastığınız zaman ürün açılıyor. Ee, şuradaki şöyle bir odaklasın. Şu vidalara gelmek istiyorum arkadaşlar ve kabını göstermek istiyorum. Sonra ürünü açabiliriz. Bu vidalar, ee, şöyle taktığımız zaman Şuradaki ee, bakalım odaklayacak mı? Bence odaklamayacak. Biz hiç odağını bozmayalım. Ee, vida gibi düşünün. Tornavida gibi düşünün yani. Şuralara e, gevşetme ve sıkma işleminde yardımcı oluyor. Yani bu Microtech haloları da e, çok fazla kullanılmakta bu ürün. Tabii bir tek halolarda değil, Microtech'in çoğu marka e, modelinde bu ürün çıkıyor. Arkada zaten herhangi bir vida yok. Yani bunları açmak için kullanılıyor. Eğer ki bunların e, yurt dışındaki videolarını izlerseniz görürsünüz. E, bunların içini açıyorlar falan ama şimdi ben mesela bunun içini açmak istesem toparlayamam. Gerçekten yıkılırım yani. E, öyle bir şey hayal bile edemiyorum. Çünkü adam o videoda e, içini açtığı zaman gerçekten strese ben girdim yani, nasıl bir daha toplayacak falan filan gibisinden. Şu şekilde kabını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle taktığınız zaman bu şekilde duruyor yani ürün. Hani düşme olasılığı var elbet. Ama yani ben bilmiyorum, hani şahsen bu ürün, yani bu kap daha doğrusu çok gereksiz bir kap. Hani bu şekilde çıkarıyorsunuz. Hani hem ürüne zarar verebilir hem de yani ee, tak takıyorsunuz ve burası boş kalıyor. Yani ben ne anladım bu işten? Hani bence bir kılıf olması daha güzel olur. Tabii e, koleksiyon için kullanılmıyor bu ürün genellikle yurt dışında falan. Belki de ona göre uyarlanmıştır. O yüzden kabı bu şekildedir yani. Çünkü bunu yurt dışında güvenlik görevlileri miydi, polisler miydi tam olarak bilmiyorum. Hani e, önemli insanlar kullanıyor yani. E, ürünü açmak istediğim zaman arkadaşlar şu şekilde kilidini aşağı çekiyorum. Bastığım zaman şöyle bir odaklasın. Evet. Yani gerçekten mükemmel bir ses. Halo altı U S A Microtech Halo altı yazısı mevcut. Ee, Elmax çelikten üretilmiş. Ben Elmax çelik diye biliyorum yani orayı. Eğer yanlışım varsa söyleyebilirsiniz tabii ki de. Her insan her şeyi doğru bilecek diye bir şey yok. Ee, namlusu bu şekilde gerçekten çok asi ve nasıl desem size çeken bir namlusu var yani ürünün. Ee, ürünü kapatmak istediğimiz zaman şuradan basılı tutuyoruz yine kilidi aşağıya çekip şuraya bastığımız zaman ürün kapandı. Sonra bunu geri iteceğiz. Ama e, Halo altı patent işte Şurada iki bin on sekiz birinci ayında üretildiği yazıyor. Şu yüz altının ne ol-, ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yani üretim numarası mı diyeceğim. Bu yüz altıncı ürün mü diyeceğim. Yani bilmiyorum tam olarak. Ben de bilgisizim bu konuda. Ama bunlar iki bin on sekizin birinci ayında üretilmiş olduğunu gösteriyor yani buradaki, e, yazılar. Üründe herhangi bir tutmaya falan gerek yok. Direkt kapatıyorsunuz. Şu şekilde kapandı yani ürün. Sesi gel bir daha dinleyelim arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. Hani tutuşu, e, o sesi yani gerçekten mükemmel. Ve hani ufaktan bir geri tepiyor arkadaşlar eğer sert tutmazsanız. Hani elim böyle bir oluyor yani. Ama siz tabii fark etmiyorsunuz onu kamerada. Gerçekten mükemmel bir ürün. E, piyasada çok, e, yüksek rakamlarda satılan bir ürün. Bu ürünün bende olması da gerçekten mutluluk verici. Ama tabii ki de ben bu ürünü daha kullanmıyorum şu an. Instagram sayfamda satışa mı sunsam acaba diye düşünüp duruyorum. O yüzden kutusuna koyup o şekilde barındırıyorum yani ürünü. Adam akıllı elime bile almadım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, şöyle bunları da koyalım kutusuna. Yine aynı şekilde koyuyoruz. Bu gibi videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, yorumlarınız benim için çok kıymetli gerçekten. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Instagram'dan da, e, beni takip etmeyi lütfen unutmayın.